Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Miside'a devam ediyoruz. En son hatırlarsanız Mita bizi kurtarmıştı bu hapishaneden. Deli Mita bizi buraya atmıştı. Benimle olacaksın falan filan bir şey. Şimdi bu bizim akıllı Mita... Lan akıllı Mita'yı öldür... Lan! Lan! Sallan Mita'yı. Arkadaşlar anana no aa.
何かなくしたの？も う一回彼女に聞いてみなよ。
Bunu mu düşürdün? Al senin olsun.
受け止めて。
Mita yakala. Lan! Lan! Nasıl oluyor? Mita'yı öldürdü arkadaşlar. Mita gitti arkadaşlar. Mita artık Mita yok. Etrafa bak diyor. Lan o bir şeyler oldu arkadaşlar. Aynada kendimizi görüyoruz. Havalandırmayı denesek o da olmuyor. Burada herhangi bir şey yok. Çıkalım bakalım. Arkadaşlar bizim Mita artık GG oldu. Artık yalnız başımızdayız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Her zaman yani biliyorsunuz Black Mesa'da da Hüseyin devamlı ölüyordu. Ben Mita'nın ölmesine çok da şaşırmadım açık. Dolabı açamıyoruz. Hala I love you yazıyor. Anasını satayım hiç değişmedi. O da ben ne arıyorum şu an? Etrafına bak diyor. Neye bakıyoruz acaba? Lan ödüm koptu lan yine.
どなたですか？
Sen de kimsin? Sen hayattasın. Hatırlamıyor musun?
しま したっけ？
Seni tanıyor muyum? He, Mitalar sıfırlanıyor ölünce. Akıllı Mita'nın evrenindeyiz şu anda. Ne oluyor? Şimdi ne yapmam lazım? Çıkamıyorum.
いうのは
Çıkamıyorum derken ne? Yüzük. Aa. İşte bu arkadaşlar. Bu da ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
何でしょう。わ かりません。
Bana kodu bulmuş. Ya seni yerim. Sen ölmeden önce...
何と言えばいいのか。
Aa. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çekirdeğe gitmeliyiz. Sen de. Belki sen de benimle gelmelisin. Gel bakalım.
え、構いませんけど。
Ne? Tabii. Gel bakayım. Çekirdeğe gideceğiz. Nereden gideceğiz? Dolaptan mı gideceğiz? En son dolaptan geldik. Dolaptan gidemiyoruz. Sen bu krallığı yaptın ya. Bundan sonra sen benim adamımsın. Sana Hüseyin de arkadaşlar biliyorsunuz ölüp ölüp diriliyordu. Demek ki Mita'nın da öyle özellikleri var. Aa, çekirdek burada. Aa, oğlum ben bu kadar kolay olacağına inanmıyorum. Kesin bir şeyler olur. Burada bekle.
ここに座ってますね。
Kapıyı kapatalım. Kapı yok arkadaşlar. Veriyi gir ve deli Mita'yı sıfırla. Yine bu gerizekalı beni izliyor mu? Evet yine izliyor. Neyse şu veriyi bir girelim arkadaşlar. Şifreyi girelim. Şifreyi hatırlarsanız değişmediyse eğer şu arkadaşlar. Şu. Bir de şuydu. Evet. Sürüm 0 0. O sürümü de yazmış ya. Sen ne kralsın ya Mita. Hemen numarayı girelim. 567 7. Oğlum kesin başıma bir şey gelecek. Ben bunu yazamadan öleceğim gibi geliyor bana ya. 98. Enter'a bastık. Kolu çekin diyor. Hangi kolu çekeceğiz? Ya işte ben bunun başıma geleceğini biliyordum. Kol nerede? Kolu nereden çekeceğiz? Ha şu kol. Onayladım. Sıfırlamaya hazırlanıyor.
Ben şimdi ne yapacağım? Başka kol daha mı var? Bir tane kol var herhalde. Kol bozuk arkadaşlar. Kol bozuk. Başka kol yok. Sıfırlama işlemi devam ediyor. Mita sen büyük Mita'sın herhalde. En büyük Mita sensin. Ben ne yapacağım? Daha Mita Allah'ını seviyorsan. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Çok sıkıntı. Oldu mu? Güzel. Doğru sürümdeyim. Lan?
はじめまして。
Selam.
君はプレイヤー さん。
Sen oyuncusun değil mi?
お名前は？
Evet. Adın nedir? Burayı terk etmek istiyorum. Bu kadar erkenden mi? Buraya nasıl geldin ki?
どう やって？
Ah neyse. Peki gidebilirsin.
帰っても出て みて。
Kapıyı dene. Bol şans. Girişteki kapıyı aç. Oğlum sonunda gidiyoruz lan. Sonunda gidiyoruz lan. Son bir kez bakayım lan. Özlerim belki buradan. Direkt banyo açılıyor lan burası. Senin odan ha şuradaydı. Oğlum bak kesin bir easter egg mister egg bir şeyler. Ah lan özleyeceğim. Burada ne güzel şey oynamıştık Mita'yla, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Haydi görüşürüz Mita. Vallahi kendine hiç iyi bakma. İnşallah geberir gidersin. Hiç sevmiyorum. Ebesinin nikahı kardeşim. Nasıl gideceğiz şimdi biz buradan? Vallahi bak.
壁？
Duvar mı?
そんなはずないのに。
Bu tamamen yanlış.
もし 近いに立つかも。
Belki Bodrum'da sana yardımcı olabilecek bir şeyler vardır.
最近偶然見つけた中に立ってる。
Yeni keşfettim. Dolabımda bir kapı. Bodrum'a gidiyormuş.
そこ 明らかなガラ クタ高いて あ ったの。
Ama tamamen çöp dolu. Ya oğlum bu çöp ve bir sürü ekipman tabii.
行動に別 に興味さ れに。
Pek anlamam ben. Gel ben anlarım gel. Umurumda da değil açıkçası. Ayrıca rahatsız edici.
そこは すっ ごく 見て。
Yani bayağı rahatsız edici. İlgilenir misin? Bodrum'a ve No'yu gir. Ha, No'yu gireceğiz. Numara neydi ki lan? Unuttum. Hiçbir şey hatırladığımı sanmıyorum. Başardık mı? Sıfırlayabildik mi? Artık yapmam gereken tek şey koduğumun oyundan çıkmak. Aa işte burada makine var. Şurada bir kasa vardı arkadaşlar, hatırladınız mı burayı? Ama ben şifreyi unuttum. 0098 miydi lan? Oğlum ben numarayı da unuttum ki ya. Hiç aklımda tutamadım ki ben. Buralarda bir şey yok. Buralara bir... Aa kartuş. Karakter profili eklendi. Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Aha ID. Buraya gireceğiz. Oğlum ben şifreyi unuttum ki. 0098. Şifreyi unuttuk ki. Bu değilmiş. Lan neydi şifre ya? Ha 15 19. Yanında yazıyor. Onu yazalım bakalım. 15 19. Bu da yanlış. Aa Nexa diyor. 13 13 09. Aa benim tamam. Bu dünyayı terk et. Edelim. Nasıl edeceğiz? Neyse yukarı çıkalım bakalım. Bir şeyler görürüz belki. Buradan bir şey bulamadık. Sadece dünyayı terk et diyor. Ha, galiba kapıdan, dış kapıdan gideceğiz. Mita ben gidiyorum. Neredesin ballı kekim? Üzümlü kekim pardon. Evet. Oh be.
待って。
Lan o kadar hızlı değil.
ハグしても いいかな。
Sarılmak istiyorum. Oğlum seni görmek güzeldi.
君と出会え て嬉しい。はあ、残念。
Aa. Birlikte az vakit geçirdik.
君と二人で 過ごす時間がこんなに 短いなんて。
Çok üzücü oldu. Ne demeye çalışıyorsun?
だからね、本当ならもっと一緒にいられたのにって。
Demek istediğim benimle kalabilirdin.
私のせいだね。
Hepsi benim suçum.
あのクロー ゼットとあの音。
O dolap ve sesler.
もっと 早くあの子を殺せばよかった。
Onu daha erkenden öldürebilirdim. Bekle bir. Sen yoksa nasıl bunları hatırlayabiliyorsun?
<laughs> そうう まくいく と 思った？
Ha? Bu kadar kolay olur mu sandın?
本当にバカだ。
Aptalın tekisin.
結局他のプ レイヤーと同じ。
Tıpkı öbür oyuncular gibi.
ほら、ち ょうど終わ ったところだよ。
Çok iyi ilerledin bak.
これでリアルの君はもう必要ない。
Gerçek. Sana ihtiyaç yok artık.
ごめんね。
Üzgünüm. İnanamıyorum. Yapamadık mı? Hayır, seni sıfırladım eminim.
まだわからないの？
Halen anlamıyorsun.
<laughs> 私の演技、そんなに上手だった？
<laughs> Şahane rol yapıyorum. İnanamıyorum.
ダーリン、君に自 分の表情を見せてあげたいよ。
Şu an suratını görmen lazım. Ne oluyor lan?
す っごく面白いんだもん。
Bu çok eğlenceli. Niye böylesin? Uyuz oldu kadın kaşınıyor şu an.
そうだね。
Evet.
私に何があったか自分でもわか らないよ。
Benim sorunum ne? Ben de bilmiyorum.
どうしてこうなったか君が教 えてよ。
Neden sen hala bana söylemiyorsun?
どう して私は味方にな れないの？
Neden asla gerçek bir mita olamayacağım?
それはね、私のバージョンはどこにも存 在しな いから。
Benim sürümüm hiç var olmadı ki.
私はただ無知で愚かな奴らの顔だから私はリセットなんてされな い
Ben bu saf elemanları yüzüyorum. Derilerinde saklanıyorum. Beni sıfırlamanın hiçbir yolu yok. İnanılmaz. E ne yapacağız şimdi? E sen asıl var olmaması gereken sensin.
の。それと君もね。
Şimdi sen de başladın.
はあ、君にそんな風に言われると傷 つくよ。
Sen deyince acıtıyor. Ben demiştim bizim...
でも、もう時間み たい。
Ama neyse. Artık gitme zamanın.
すぐにまた会えると思 うよ。
Seninle sonradan görüşeceğiz.
そろそろ準備 が整ったかな。
Herkes hazır. Seni konsoldan çıkartmanın vakti geldi.
コンソールから君を 飛び出さなくっちゃ。またね。
Sonra görüşürüz.
君はお気に入りの カートリッジにしてあげる。
Benim favori kartuşum olacaksın.
面白い名前 のプレイヤーさん。
İlginç isimli bir oyuncu. Arkadaşlar ben dedim o mite kötü dedim. İyi mite kötü dedim. İnanmadınız bana. Ya da inandınız bilmiyorum. Ha ne oluyor lan? Biz kazandık mı şu an, ne oldu? Ha rüyaymış lan bu. Oyunu sil. Oh be. Ne oldu arkadaşlar? Cüneyt Arkın abi ne oldu ya? Sen bize anlatsana bana ya. Şu ne oldu? Allah aşkına bir söyle. Neyse arkadaşlar. Oyun bir FPS drop yiyormuş gibi arkadaşlar birazcık. Sanki bir yavaşladı oyun. Ne oldu? Bir şeyler oluyor oyuna. Takılıyor oyun. Oyun mu takılıyor? Oyun dondu arka. 49.70. 49.70'miş lan şifre. Nexa. Aa! Çıkarttı beni. Şerefsiz. Aa bittim. Bu kadar mı? Aa oyun. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Artık bir sonraki bölüm yok. Oyun bitti. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. O değil de arkadaşlar ben böyle bir son beklemiyordum ya. Ben bir şey merak ediyorum arkadaşlar. Onu da bir deneyeceğim. 970 şifreyi öğrendik ki o kasayı açsak ne olacak? Aha. Kasayı açtık arkadaşlar. Ya kasa boş. Ya o kadar açtık kardeşim, kasa boş ya.